Selam, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Önümüzde matematik yazılılarından nasıl daha yüksek puan alınacağına dair gönderdiğim bir kaynak var.
Evet.
Ve açıkçası bu sadece bir makale değil. Yani bir nevi bir görev planı gibi.
Görevimiz ne? Matematik yazılısını hacklemek.
Güzel tabir.
Ama e, yanlış anlama. Yani kopya çekmekten veya böyle kısa yollardan bahsetmiyorum. Tam tersine sistemin kendisini, kurallarını, e, felsefesini içeriden çözmekten bahsediyorum.
Bu harika bir başlangıç noktası. Çünkü çoğu öğrenci matematik sınavını böyle aşılması gereken bir düşman gibi görüyor.
Evet, evet.
Halbuki gönderdiğin kaynak tam tersini söylüyor. Diyor ki sınav seninle öğretmenin arasında geçen bir diyalog ve kurallarını bilirsen bu diyalogtan çok karlı çıkabilirsin.
Hı hı. Amacımız da tam olarak bu. Yani sana o diyaloğun dilini öğretmek. Sadece daha çok çalış demenin ötesine geçip o emeğin kağıda nasıl doğru yansıtılacağını konuşacağız.
O zaman hemen başlayalım. Kaynağın e, kalbine inen o meşhur öğrenci sorusuyla başlamak istiyorum.
Evet.
Hocam cevap doğru ama neden tam puan alamadım? Sanırım hepimiz hayatımızın bir döneminde bu soruyu sormuşuzdur ya da duymuşuzdur. Bu sorunun cevabı aslında bütün bu yeni değerlendirme sisteminin de anahtarını taşıyor gibi.
Kesinlikle taşıyor. Ve cevap şu. Çünkü matematik bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Öğretmenler artık sadece senin hani Everest'in zirvesine ulaşıp ulaşmadığına bakmıyor.
Doğru.
O zirveye tırmanırken hangi yolu kullandığını, hangi aletleri seçtiğini, hangi adımları attığını görmek istiyor. Açık uçlu soruların temel felsefesi bu.
Yani süreç önemli.
Süreç önemli. Öğretmen senin zihninin içine giremez ama sınav kağıdı o zihnin bir röntgeni gibidir. Eğer o röntgende sadece sonuç varsa ama oraya giden iskelet yapı yani işlem basamakları yoksa doktor teşhis koyamaz.
Bu röntgen benzetmesi çok iyi. Çok iyi oturdu. Yani aslında sınav kağıdı seninle öğretmenin arasındaki bir sessiz konuşma.
Aynen. Sen çözümü yazarken aslında öğretmene diyorsun ki, bak ben problemi bu şekilde anladım, bu formülü kullanmanın doğru olacağını düşündüm ve bu adımlarla sonuca ulaştım. Eğer adımlar eksikse o konuşmada büyük boşluklar var demektir.
Evet, şöyle bir durum oluyor. Sonra bir mucize oldu ve cevap on beş çıktı. <laughs>
Tam olarak bu. Ve bu konuşmanın tek taraflı olmadığını da unutmamak lazım. Öğretmen de o kağıda notlar düşerek, nerede hata yaptığını işaretleyerek sana cevap veriyor.
Hı.
Aslında bu en verimli geri bildirim mekanizmalarından biri.
Ama sen ona yeterince veri vermezsen o da sana anlamlı bir geri bildirimde bulunamaz. Sadece yanlış der, geçer.
Evet.
Ama adımlarını görürse, bak mantığın şuraya kadar doğru ama şu noktada dikkat hatası yapmışsın diyebilir. İşte bu öğrenmeyi sağlayan şeydir.
Peki, değerlendirmenin bu perde arkasında beni en çok şaşırtan bir nokta oldu kaynağı okurken.
Neymiş o?
Şöyle bir durum var. Bir yanda sonucu doğru bulup işlem adımı yazmadığı için düşük puan alan öğrenci, diğer yanda ise çözüm yolu tamamen doğru, mantık harika ama en sonda diyelim ki yedi kere sekize elli dört demiş.
Evet, klasik hata.
Yani ufacık bir işlem hatası yapmış öğrenci var ve bu öğrenci neredeyse tam puan alıyor. Bu durum sistemin önceliklerini çok net gösteriyor bence.
Evet, bu çok kritik bir ayrım çünkü sistemin önceliği senin bir hesap makinesi olup olmadığını ölçmek değil.
Değil, evet.
Öncelik matematiksel düşünme becerisini, yani problem çözme mantığını doğru kurup kuramadığını görmek. O küçük işlem hatası dikkatsizlik olarak kabul edilir ve düzeltilebilir bir şeydir. Öğretmen buna baktığında temel mantığı anlamış, sadece o an dalgınlığına gelmiş diye düşünür. Bu affedilebilir.
Ama diğer durum affedilemiyor.
Affedilemiyor çünkü ortada değerlendirilecek bir düşünce süreci yok. İşlem basamağı olmadığında öğretmenin zihninde tehlike çanları çalmaya başlar.
Nasıl yani?
Bu sonuca nasıl ulaştı? Arkadaşından mı baktı, şans eseri mi buldu, yoksa gerçekten aklından mı yaptı? Bu belirsizlik puan kaybının temel nedenidir. Öğretmen göremediği, kanıtlanmamış bir düşünceye puan veremez.
Anladım.
Bu, öğretmenin kişisel tercihi değil, ölçme değerlendirme biliminin bir gereğidir.
Yani aslında sistem mükemmel ve hatasız ol demekten ziyade düşünce tarzını bana göster, mantığını anlat, benimle konuş diyor.
Kesinlikle. Bu felsefeyi anladıktan sonra eminim pek çok kişi için sınav kağıdına bakış açısı değişecektir. Ama dinleyicimiz muhtemelen şunu merak ediyor. Tamam anladım da yarınki sınavda ne yapacağım?
İşte en önemli soru.
Kaynakta bu konuda çok somut, uygulanabilir adımlar var, değil mi?
Hem de nasıl? Kaynak bu felsefeyi altı pratik adıma bölmüş. Bu adımlar sadece daha yüksek not almanı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda daha iyi bir problem çözücü olmana da yardımcı olur.
Harika. O zaman ilk ve en temel adımla başlayalım. İşlem basamaklarını açık ve düzenli yazmak. Kaynağın tabiriyle kağıda dökülmeyen düşünce görünmezdir.
Görünmezdir, evet. Çok basit bir soruyu kafamdan çözüp cevabı direkt yazdım ve öğretmenimin kırmızı kalemle yazdığı bu beş puanlık cevabın iki puanlık kanıtı nerede notunu hiç unutmuyorum.
Ah, çok iyi bir örnek.
O gün bu dersi acı yoldan öğrenmiştim.
Bu hepimizin yaşadığı bir tecrübe. Burada kilit kelime düzenli olması. Düşünsene, bir tarafta karman çorman, oklarla bir yerlere bağlanmış, sayfanın her yerine dağılmış işlemler var.
Evet, kağıt savaş alanı gibi.
Aynen.
Diğer tarafta ise her satırın bir öncekinden mantıksal olarak aktığı, alt alta sıralanmış zarif bir çözüm var. İkisi de aynı sonuca ulaşsa bile, ikincisi öğretmeni ben bu konuya hakimim, ne yaptığımı biliyorum ve düşüncelerimi organize edebiliyorum der. Bu sadece bir cevap değil, bir beyandır. Bu beyan meselesi önemli. İkinci adıma geçtiğimizde bu daha da anlam kazanıyor. Matematiksel dili doğru kullanmak. Bu ne demek tam olarak? Sadece artı eksi işaretlerini doğru yere koymak mı? Ondan çok daha fazlası. Matematik bir dildir. Sembolleri, formülleri ve gösterimleri vardır.
Doğru.
Bu dili doğru kullanmak, örneğin bir denklemde eşittir işaretlerini alt alta hizalamak, parantezleri doğru yerde açıp kapatmak, birim belirtilmesi gereken yerlerde hani santimetre, kilogram gibi bunları eklemek demektir.
Anladım. Kaynakta çok güzel bir ifade var. İyi matematik sadece sonucu bulmak değil, o sonucu diline yakışır şekilde ifade etmektir. Yani çözümün sadece doğru değil, aynı zamanda şık ve anlaşılır olmalı. Hmm.
Öğretmenin senin ne demek istediğini çözmek için ayrıca çaba sarf etmemeli. Bu kağıdı okuyana da bir saygıdır.
Kesinlikle. Üçüncü adım da bununla çok bağlantılı, ara işlemleri atlamak. Bu sanırım öğrencilerin en sık yaptığı hatalardan biri.
En sık. Özellikle kendilerine güvendikleri konularda bunu aklımdan yaparım diyerek adımları atlıyorlar. Kaynaktaki şu cümlenin altını çizmek lazım. Matematikte biliyorum değil, kanıtlıyorum geçerlidir.
Evet, o kanıtları sunmak zorundasın. Üstelik bu sadece öğretmen için değil, kendin için de bir güvence.
Nasıl yani? Ara işlemleri yazdığında aslında hata yapma riskini azaltıyorsun. Bir yemek tarifi düşün, ara adımları atlarsan, mesela soğanları kavurmadan direkt suyu eklersen sonuç büyük ihtimalle istediğin gibi olmaz.
Doğru, yemeğin tadı kaçar.
Matematikte böyle. Her adım bir sonrakinin lezzetini yani doğruluğunu etkiliyor. Ayrıca sınavın sonunda zamanın kalırsa ve cevaplarını kontrol etmek istersen o ara adımlar senin yol haritan olur.
Aa, evet, bu çok mantıklı.
Nerede hata yaptığını çok daha kolay bulursun. Aksi takdirde her şeyi baştan çözmen gerekir. Bu çok stratejik bir nokta. Gelelim dördüncü adıma ki bu biraz daha hazırlık süreciyle ilgili ama bence oyunun kurallarını değiştirebilecek bir şey. Kazanımları bilmek. Ha, işte bu çok önemli.
Sınavdaki soruların rastgele seçilmediğini, her birinin belirli bir kazanım yani öğrenme hedefini ölçtüğünü bilmek. Ama bir öğrenci bu kazanımları nereden bulabilir? Öğretmenine direkt "Hocam, bu konunun kazanımları ne?" diye sorması tuhaf karşılanır mı?
Harika bir soru. Aslında hiç tuhaf karşılanmaz. Tam tersine öğretmenin çok hoşuna gider.
Gerçekten mi?
Tabii, bu öğrencinin konuya ne kadar bilinçli yaklaştığını gösterir. Ama sormaya çekiniyorsan bu kazanımlar genellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı öğretim programlarında veya ders kitaplarının ünite başlarında yazar.
Peki amaç ne burada?
Kendine öğretmenim bu konuyla bana ne öğretmeye çalışıyor? Denklem kurma becerimi mi, grafiği yorumlama becerimi mi yoksa formülü ezberleyip ezberlemediğimi mi ölçüyor?
Anladım. Tersine mühendislik gibi sınavı hazırlayanın zihnine girmeye çalışıyorsun.
Aynen. Öğretmenim bu soruyla benden neyi göstermemi istiyor diye sorduğunda cevabın çok daha isabetli oluyor. Beşinci adım ise belki de en basit görünen ama en ölümcül hatalara yol açabilen. Soruyu dikkatli okumak. Ah evet, kaynaktaki benzetme çok yerinde. Soruyu okumadan çözmeye başlamak, maçın ilk saniyesinde kendi kalene gol atmak gibidir. Maalesef en sık karşılaşılan hatalar buradan çıkıyor. Özellikle sınav stresiyle birlikte öğrenci soruyu yarım yamalak okuyup hemen bildiğini düşündüğü bir çözüm yoluna atlıyor.
Mesela?
Mesela soru çemberin çevresini sorarken sen heyecanla çok iyi bildiğin alan formülünü uygulayıp sonucu buluyorsun.
Ve bütün emek boşa gidiyor. Bütün emeğin boşa gidiyor. Bu bir bilgi eksikliği değil, bir dikkat eksikliği. Bunun en basit çözümü soruyu okurken kalemle önemli yerlerin altını çizmektir. Verilenler ne, istenen ne? Değildir, en az, en çok gibi ifadelere özellikle dikkat etmek. Bu beş on saniyelik yatırım sana dakikalar ve puanlar kazanabilir. Ve geldik son altıncı adıma. Zaman yönetimi. Sınav sadece bilgiyi değil, o bilgiyi sınırlı bir sürede kullanma becerisini de ölçüyor. Bu da bir strateji meselesi.
Kesinlikle.
Kaynak, bir soruda takılıp kalmanın tehlikelerine dikkat çekiyor.
Bu en büyük tuzaklardan biridir. Sınavda egona yenik düşmemelisin.
Nasıl yani?
Ben bu soruyu nasıl çözemem diye bir soruyla inatlaşmak hem o soruyu çözmeni engeller hem de yapabileceğin diğer kolay sorular için zamanını çalar. Bu tam bir kaybet kaybet durumu.
Doğru.
En doğru strateji sınavı bir turlama tekniğiyle çözmektir. Önce hızlıca bütün sorulara göz at ve en kolay, en emin olduklarından başla. Bu sana hem puan kazandırır hem de sınav iyi gidiyor hissiyle motivasyonunu ve özgüvenini artırır. O ilk başta biriken sınav stresi de dağılır.
Sonra ikinci turda daha zor sorulara daha sakin ve kendine güvenen bir zihinle geri dönebilirsin. Aslında sınavda amacın en zor soruyu çözmek değil, <laughs> o süre içinde alabileceğin maksimum puanı almaktır.
Değil.
on beş dakikada çözeceğin on puanlık zor bir soru yerine on beş dakikada dört tane beşer puanlık kolay soruyu çözmek seni sıralamada çok daha yukarı taşır.
Kesinlikle. Kaynağın da dediği gibi sınavda panik değil, strateji kazanır.
Kesinlikle bu altı adımı bir araya getirdiğimizde resim netleşiyor. Yüksek not sadece matematiksel bilginin bir sonucu değil, o bilginin iyi bir organizasyon, temiz bir iletişim dili, stratejik düşünme, dikkat ve zaman yönetimi gibi birçok başka beceriyle birleşmesinin bir ürünü.
Evet.
Sınav kağıdı senin sadece bilgini değil, tüm bu yeteneklerini sergilediğin bir sahne. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde şunu görüyoruz. Matematik yazılısı aslında sadece bir notlandırma aracı değil, senin için problem çözme yeteneğini, mantık yürütme becerini ve bilgini ne kadar net ve düzenli ifade edebildiğini gösterebileceğin bir vitrin.
Çok doğru bir tanım. O kağıt senin düşünce tarzının bir yansıması. Kesinlikle. Ve bu incelemeyi bitirirken sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım. Kaynakta sürekli vurgulanan bu düşünce sürecini adımlarla ve net bir şekilde gösterme becerisi sence sadece matematik sınavlarında mı işe yarar? Hmm, güzel soru.
İleride bir mühendis olarak bir köprü tasarımını, bir yazılımcı olarak yazdığın kodun mantığını veya bir avukat olarak bir davadaki argümanını sunarken bu becerinin ne kadar hayati olacağını bir düşün. Belki de matematik dersinde öğrendiğin en önemli şey formüller değil, düşüncelerini başkalarının anlayacağı şekilde yapılandırma sanatıdır.
Vay canına.
Bu sanatı okulda öğrenmek aslında bütün bir kariyer için yapılan bir provadır. Bunu hiç bu gözle düşünmüş müydün?